Hı hı, biraz daha geriye. Bir şey görelim filmi, tekrar bir poz alacağız, sonra bekliyoruz. Tamam, bir dakika. Tamam. Yusuf. Verdik. Biraz uzun olmuş oldu.
Göster. Tamam, devam edelim.
Alıyorum tamponu şimdi.
Kes abi. Kaldır yukarı, kaldır, kaldır, kaldır. Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi Deniz Koruma e, Şube Müdürlüğü ekipleri denizde temizlik sırasında karettamıza rastlıyorlar ve e, genel görevleri icabı hayvan yaralıysa veteriner hekimlerine, yani bana haber veriyorlar. Veteriner İşleri Şube Müdürlüğümüzün muayenehanesine getirdik. otuz otuz beş kilogram ağırlığında tam yetişkin vücut formlarına uygun ve yumurtlamaya e, elverişli bir dişi. Şu an arkadaşlarım ön bakım olarak, muayene olarak e, yaralarını tespit ettiler. Kafatasında e, çökmelerle kendini gösteriyor. Muhtemelen gözleri de etkilenmiş durumda. Bu hayvanların kıyıya vurma sebepleri Ya parazitar hastalıklarından olur ya da gemilerin pervanelerinden zarar görmelerine sebep olabilir. Küresel iklim değişiklikleri, denizlerin kirlenmesi, sahillerin işgal edilmesi gibi durumlar var. Bu durumlar üremesini kötü etkiliyor. Buradan Doğal Yaşam Parkı'na gidecek. Doğal Yaşam Parkı'nda geçici bir ikamet ettikten sonra Doğa Koruma Milli Parklar ekiplerine teslim edecek ve buradan Muğla'ya Dekamer'e gönderilecek.